İlk videomuzda Celeste adında bir kadın evde yalnızken korkunç bir deneyim yaşıyor.
Pero ya me da miedo ir a grabar, la verdad. Pero estoy acostada aquí, literal no hay nadie. No sé qué voy a hacer, me da miedo ir a ver. Yo creo que me voy a parar a ver. Me da miedo, me da miedo, me da miedo. Puta madre. Ni modo. No mames, no mames. Eso no estaba tirado ahorita. El cereal se supone que estaba ahí arriba. No mames, la neta, no mames. No, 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 <laughs> vete a la verga. Vete a la verga, vete a la verga. Plebes, en serio.
Ailesi birkaç gecedir evde değil ve yalnız başına kalmış. Son 3 gecedir yüksek sesli çarpma sesleri, eşyaların hareket etmesi, kapıların açılıp kapanması ve hatta ayak sesleriyle aniden uyanıyor. Sonunda cesaretini toplar ve evi aramaya karar verir ancak hiçbir şey bulamaz. Fakat yatağına geri döndüğünde aynı sesler tekrar başlar. Korkan Celeste, evin her yerinde ışıkları açmaya karar verir ve en fazla sesin duyulduğu bölgeyi kaydetmek için bir kamera yerleştirir.
Aquí voy a dejar el celular grabando aquí. A ver si capta algo. Porque la neta ya me harté de que estén pasando cosas y no sepa qué es. La voy a dejar grabando y me voy a ir al cuarto. Los juro que no sé qué hacer ya. Me da mucho miedo, please, me da mucho miedo ver lo que hay. No mames. Vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. Me voy a armar de valor y vamos a ver.
Son bir kez etrafına bakar ve normal dışı bir şey görmez. Ancak kaydedilen görüntüleri incelediğinde öyle bir korkuya kapılır ki hemen evi terk eder.
¿Qué pedo? ¿Por qué hace eso la cámara? Por ahí se escucha un ruido.
Como por ahí. No mames, no mames, no mames. No mames, no mames. No mames. Me está dando miedo. Te lo juro que estoy temblando. No, no mames, no mames. No mames, no mames, no mames. No mames. Plebes, me estoy muriendo de miedo. Estoy aquí afuera de la casa, me da miedo. Me da miedo. Me da miedo meterme ya. No sé qué hacer. No sé qué hacer, plebes. Plebes, si me tocaran el corazón, me estoy muriendo.
Bir nesnenin kendi kendine masanın üzerinden düştüğü ve kısa bir süre sonra karanlık bir silüetin kameraya doğru baktığı görülür. Celeste doğal olarak korkarak hemen evi terk eder ve polisi arar. Daha önceki olayda olduğu gibi polis evde kimseye rastlamaz. Peki Celeste tam olarak neyle karşılaştı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Dünyanın dört bir yanındaki birçok insan, faturalarını ödemek için ek gelir sağlamak amacıyla bebek bakıcılığı yapar. Birçok kişi bunu gerçekten sevmezken, bazıları için güvenilir bir gelir kaynağı olabilir. TikTok kullanıcısı Tanner Shelton, bir akşam bir çiftin çocuklarına bakıcılık yaparken gerçekten rahatsız edici bir şeyle karşılaşır. İlk videosunda saatin 10.30 olduğunu ve çocukları yatağa koyduktan sonra evin bir yerinden kahkahalar duyduğunu açıklar. Başlangıçta rahatsız olmuş çünkü çocuklardan birine okula erken gitmesi gerektiği için üçüncü kez yatmaya gitmesini söylemişti. Ancak Tanner, kahkahanın bebek odasından geldiğini fark ettiğinde rahatsız olur. Bebek monitörünü kontrol ettiğinde gördükleri karşısında dehşete düşer. Tanner, bebeği kontrol etmek için hızla üst kata çıkar. Neyse ki bebek gayet iyidir. Sonraki videoda kısa bir güncelleme paylaşır ancak Tanner'ın arkasında garip bir şey fark edebilirsiniz.
All right, here's an update on my last TikTok. Okay, so I ran upstairs to check on the baby and she was fine. I didn't tell the parents because I didn't want them to think I was crazy. And I'm not a superstitious person, but ever since then, I felt off.
Bir güncelleme olarak Tanner, bebeğin iyi durumda olduğunu ve ebeveynlerine söylemediğini, çünkü onları deli gibi görmelerini istemediğini belirtiyor. Ancak birkaç gün sonra bebeğin ebeveynleri Tanner'ı arar ve çocuklarıyla ilgili bir şeylerin olduğunu bildirir. Videoyu gösterir ve bu görüntü sonrasında haberlere düşer. Haberciler bebeğin videosuna bayağı ilgi gösterir. Ancak Tanner, bu olayın doğaüstü bir durumdan kaynaklandığına dair güçlü bir hisse sahiptir. Olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi? Yoksa ustaca hazırlanmış bir aldatmaca mı? Yorum sizin. Bir kamyon şoförü gece yarısı aracını kullanırken paranormal bir olay yaşadığı hakkında açıklamada bulunur.
So I left our yard in Illinois, in Forest, Illinois, at 1 o'clock in the morning. I got about 2 hours down the road, and I'm driving down 57, just going northbound, just past the 349 exit, and this bridge comes up. I know we see stuff sometimes, we're like, ah, it's probably just debris in the road, whatever. This wasn't like that. This felt like something was there. So I pulled up the dash cam. The exit that I passed was at least a half a mile before this, and both sides of the highway here are ditches that go to nothing. There's no roads on the side there. It just doesn't make sense. There was no cars on the sides of either side, northbound, southbound, no roads. I mean, no cars. Another thing that was weird is when I pulled it from my dash cam, my GPS wasn't working, which has never, ever, ever happened. My GPS has always worked on my dash cam. It shows you your route that you went, whatever. Creepy. It is. I'm still creeped out, and this was 12 hours ago. And I'm almost at a loss of words because I've never experienced something like this before. So I was lucky enough to be able to catch it on my dash cam, so people don't say that I was just tired and this just was something that I was just coming up with. This is it. I didn't add that in. I didn't add it in the video, in my dash cam video. I pulled it, saved it, and it's there. I'm going to put it at the end. Tell me what y'all think.
Best. And it's a tough decision, I'm sure, but Amy ultimately agrees. She wears
Sabahın erken saatlerinde, yaklaşık 03 sularında bu sürücü yolun ortasında tuhaf bir figür fark etti. Tamamen beyaz giyinmiş bir kadın. Bu, yolun diğer tarafına geçmeye çalışan biri olabilirdi. Ancak sürücü durumun olağan dışı olduğunu hissetti. Her iki yönde de yaklaşık bir mil boyunca hiç çıkış yoktu ve yol kenarlarında hendekler vardı. Park etmiş hiçbir araç görünmüyordu.
Aynalarından bu şeffaf figürün yolun karşısına geçtiğini gördükten sonra tüyleri diken diken oldu ve yaklaşık bir saat boyunca ürperdi. Sizce bu görüntü ne olabilir? Aklınıza gelen mantıklı bir teori varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Paranormal araştırmacılar Jeff, Becky ve Mark, Ghostech Paranormal Investigation YouTube kanalından komisyonerin evi olarak bilinen bir mekanı araştırmaya karar verdiler. Bu bina, İngiltere'deki en eski sağlam denizcilik yapısıdır. Birçok ziyaretçi, gri elbiseler giymiş bir kadının hayaletini gördüğünü bildirmiştir. Ayrıca bir kadın da sevgilisinin savaşta öldüğünü öğrenmesinin ardından burada intihar etmiştir. Bazen binada korkutucu çığlıklar ve ağlamalar duyulur, gölge figürler ise mülkün etrafında dolaşmaktadır. Hayalet çocuklar zaman zaman koridorlarda dolaşırken görülebilir. Ekibin statik kameralarla başladığı araştırma, Becky'nin katılımıyla zemin katında devam etti. Jeff, evdeki ruhlarla iletişim kurma umuduyla bir EVP oturumu başlattı.
Hi there. Now, was it you that activated our REM pod? That's there at the top of the stairs. Now, was it you that activated our REM pod? Now, was it you that activated our REM pod? That activated our REM pod?
Tam olarak kiminle iletişim kurduğunu öğrenmek için soru sormaya devam etti. Mark, üst katlarda yalnız başına bölgeyi dolaşan hayalet çocukları araştırıyordu.
This one's to the children. I've got the doll's house here. Would you like to come and play with it and maybe close the door for me? Just like this, look. Now, if I open it again, would you be able to close it for me? It closes a little bit on its own, but could you maybe make a noise or knock on something to let me know you're here with me? Just like this. I thought I heard some knocking in response then. Just like this.
Sorduğu sorulardan sonra alt kattan vurma sesleri duyuldu. O sırada Jeff ve Becky araştırmalarına devam ederken onları şaşırtan bir şey oldu.
The communication with the governess fell silent on the ground floor, so Becky and I decided
Birisi ya da bir şey içeri girmeye çalışıyor gibiydi ve iki kişi arka merdivenlere doğru ilerlerken kamera tarafından bir görüntü yakalandı.
When you were here, it would have been lovely to look out.
Burada siyah bir gölge hareket ederken, bu görüntü tekrar izlenip yavaşlatıldığında sol taraftan sağa doğru hızlıca geçtiği görüldü. Bu olayı izledikten sonra eski komisyonerin evinde hala bir şeylerin olduğu sonucuna varmak makul görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Trevor adlı biri gece geç saatlerde bir ziyarete giderken korkunç bir şey yakaladı. Kamerasında sağdan ormanın karanlığına doğru koşan bir figür görüntülendi. Bu figür yaklaşık saat 3'te iki bacak üzerinde koşuyordu, tipik bir vahşi hayvan gibi değil. Ziyarete gittiği yer Gully, turistleri genellikle huzursuz eden maymunları ve garip olaylarıyla tanınır, ancak maymunların geceleri görünmesi alışıldık bir durum değildir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Bir YouTube kanalı olan Double Beans bir videoda terk edilmiş bir evi keşfetmeye karar verdi. Kamera ile evin içine giren bu gençler araştırmaya başladılar, ancak içeride karşılaştıkları bir şey onları korkutup kaçmalarına sebep oldu.
So, let's go in the house.
Alright.
Do we go in the warehouse or the...
Let's go in the regular house.
Alright.
What the hell? Dude, seriously. Whatever happened to this fucking house?
I don't know.
Look at the stairway. What is that?
<laughs> I think it used to be a garage or something.
No, because their garage was that. Could it had to be.
Yeah, that's like a warehouse, though.
Look at the roof, it's all fucked up.
Where?
In there and shit, look.
Oh, yeah.
Come on. What the fuck? Look at that shit.
Huh?
There's glass. There's an oven. There's an oven door.
Where?
In the middle of the living room.
<laughs> The roof is all fucked up and shit. Holy shit! Dude! Oh my fuck! Go! Go! I could have swore I saw a person. Dude, there's a person! Holy shit. Yeah, there is! Nick! I'm not...
Arkadaşlar binaya sakin bir şekilde girdikten sonra odadan odaya geçtiler. Kamerayı tutan kişi, kamerayı tavana doğru kaldırdığında karanlık bir figürün hareket ettiği görüldü. Bu gölge figürün aniden belirmesi dikkatini çekti ve kaçmasına neden oldu. Video kalitesinin düşük olması nedeniyle bunun paranormal bir varlık mı yoksa eski evde saklanan bir kişi mi olduğunu belirlemek zor. Her iki olasılık da eşit derecede korkutucu, çünkü canlı bir insanla karşılaşma düşüncesi, bir hayaletle karşılaşmaktan daha da rahatsız edici olabilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.